Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere REKAPP sitesini tanıtacağım. Rekap'la internetten bedava bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Zaten görmüş olduğunuz gibi benim toplam kazancım 91 TL. Sizler de bu siteyi kullanarak internetten bedava bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Nasıl para kazanacağınızın detaylarını bu videoda anlatacağım. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi REKAPP sitesinden para kazanmak için öncelikle zaten sizin kayıt yapmanız gerekiyor. Kayıt linkini bu videonun açıklamalar kısmında bırakacağım. Buradan REKAPP sitesine gidip kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videoya geçmeden önce de videoyu beğenip bize destek olursanız gerçekten çok seviniriz. Abone olmayanlar için de kanalımıza abone olurlarsa internetten para kazanabileceğiniz pek çok sistemi sizlere anlatacağız arkadaşlar. Anlatıyoruz daha doğrusu. Sizler de bu sistemlerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak deyip videoya devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi REKAPP sitesi, zaten ben girişimi yaptım. Site böyle giriş ekranı bu şekilde. Biz burada nasıl para kazanacağız onlardan bahsedelim biraz. Sol taraftaki menüden arkadaşlar burada yapmanız gereken şey şu. Günlük kredi, bonus kredi ve size verilen görevleri yerine getirerek günlük bir şekilde her gün kazanç elde edebilirsiniz bu siteden. Ayrıca yeni eklenen bir şey de oldu. WebSurf özelliği de geldi. Yani bu şekilde de kazanç elde edebilirsiniz. Ayrıca bu WebSurf özelliği sayesinde başka sistemlere referans da kasabilirsiniz. Kendi sitenizin tıklanma sayısını da arttırabilirsiniz. Videolarınızın izlenme sayısını da arttırabilirsiniz. Dolayısıyla bu site hem sizin para kazanmanızı hem de diğer işlerinizi kolaylaştırabilecek oldukça güzel, beğendiğim bir site. Zaten sitenin sahibini de tanıyorum. Gerçekten çok düzgün bir insan. Ve güvendiğim sistemlerden bir tanesi açıkçası. Şimdi sırayla gidecek olursak günlük kredi nedir onlardan bahsedelim. Şimdi günlük kredi sizin buraya her gün girip günlük kredi seçeneğini tıklayıp burada kredi kazan seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Fakat böyle bir ekran geliyor gördüğünüz gibi reklama bir adet bir kez tıklamanız gerekiyor diye ibare çıkıyor. Bir kez reklama tıklıyoruz. Reklam geldi gördüğünüz gibi reklamı kapatıyoruz ve buradan tekrar kredi kazan seçeneğine tıkladıktan sonra 100 kredi daha kazanmış olduk arkadaşlar. Buradan sonra bonus kredi yazan yere tıklıyoruz ve buradan da bonus kredimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi ben 74 bonus kredi kazandım. Şimdi şunu da belirteyim arkadaşlar. Bonus krediyi biz 6 saatte bir alıyoruz. Günlük kredi ise 24 saatte bir alıyoruz. Dolayısıyla 6 saatte bir girerek REKAPP sitesinden bonus kredinizi alabilirsiniz. Ayrıca siteden daha fazla kazanç elde etmeniz için ve sitenin sürekli devam etmesi için günlük reklamları da burada görmüş olduğunuz reklamlara da tıklamanızı öneriyorum. Çünkü site kazanırsa bizler de kazanırız arkadaşlar. Şimdi diğer bir kazanç elde edeceğimiz sistem ise şu web surf özelliği arkadaşlar. Ben bu özelliği gerçekten çok beğendim çünkü benim işime de yarayacak. Aynı zamanda para da kazanabileceğim arkadaşlar. Şimdi burada web surf'te ne yapmamız gerekiyor? Burada görmüş olduğunuz gibi şimdilik sadece bir tane var. Bunun da sebebi daha yeni eklenmiş olması bu özelliğin. Burada ben bu reklamı izlersem 30 kredi kazanç elde edeceğim. Burada görüntüle dediğim zaman arkadaşlar 15 saniye burada durursam, durduktan sonra bana Bonus 30 kredi verecek. Evet, gördüğünüz gibi kredi başarıyla alındı dedi ve tekrardan beni buraya yönlendirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten benim bakiyem videonun başında da görebilirsiniz. Bakiyem sürekli artmaya devam ediyor kazandığım krediler neticesinde. Kredilerin burada zaten 1000 kredinin 1 TL olduğu yazıyor. Yani 1000 kredi 1 TL'ye denk geliyor. Kazandığınız kredileri ona göre hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. REKAPP sitesinin bir diğer kazanç modeli de şu. WebSurf özelliğine tekrardan geleceğiz ama görevler kısmını da ben bir sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi görev listesi şöyle oluyor. Gerçekten çok basit görevler oluyor. Telefonunuza bir uygulamayı indirmeniz isteniyor. Bir uygulamayla ilgili bir işlem yapmanız isteniyor. Ya da farklı farklı değişik yani kolay bir şekilde yapabileceğiniz görevler oluyor arkadaşlar buradaki görev listesi. Buradaki görevleri yaparsanız da minimum 30 kuruş kazanıyorsunuz. Maksimum da üst limitte artabiliyor. 30 kuruş, 40 kuruş gibi rakamlarda ya da 50 kuruş gibi rakamlarda kazanabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada şu anda görev yok fakat bazen 2 günde bir, bazen her gün buraya görev ekleniyor arkadaşlar. Bu görevleri de takip ederseniz günlük kazancınızı arttırabilirsiniz. Zaten daha önce söylemiştik, 1000 kredi 1 TL diyor. Kazançları buradaki şeye göre hesap edebilirsiniz. Şimdi WebSurf özelliğine tekrardan gelecek olursak burada şu anda gördüğünüz gibi bir şey yok. Yani boş gözüküyor burası. Şimdi buraya biz reklamla verebiliriz. Şöyle ki arkadaşlar, sizin atıyorum bir web siteniz var ya da bir YouTube'da bir videonuz var. Bu videonun izlenme alması için arkadaşlar buraya biz reklam verebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Burada kazandığımız kredileri buradaki bölüme ekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle ki atıyorum ben bir sisteme referans kasmak istiyorum. Ben şu anda ortak olduğum bir sistem var biliyorsunuz. Parasitesi.net. Para sitesinin burada reklamını vereceğim. Burada artı butonuna tıklıyorsunuz. Reklam başlığı yazan yere geldiğiniz zaman buraya ben oyun oyna para kazan diyorum. Reklam bağlantısını seçiyorsunuz. Ben hemen reklam bağlantısını alıp geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben reklam bağlantımı da buraya ekledim. Reklam bağlantısı da şu oluyor. Yani linkiniz oluyor. Şuradaki gördüğünüz link oluyor. Neyin reklamını yapıyorsanız bunun linkini buraya paylaşıyorsunuz. İlk başta reklam süresini seçin arkadaşlar. Atıyorum 5 saniye diyeyim. Reklam ödülü 0.01. Ne kadarlık bir reklam yapmanız gerektiğini burada belirtiyorsunuz. Hani atıyorum 1 TL'lik reklam yapılmasını istiyorum diyorsanız buraya 1 yazıyorsunuz. 100 TL'lik reklam yapmak istiyorsanız buraya 100 yazıyorsunuz. Şimdi ben buraya şimdilik deneme olması için 2 TL'lik bir reklam bütçesi ayıracağım. Hatta ilk başta 1 TL'lik ayıracağım. Daha sonra geri dönüşü güzel olursa daha da fazla reklam verebilirim. Dolayısıyla 1 TL'lik şimdi ben reklam bütçesi oluşturacağım. Göndere bastığımız zaman reklam başarıyla oluşturuldu arkadaşlar. Benden de 1 lira düştü. Şurada gördüğünüz gibi 100 tıklama alacak 1 TL karşılığında ve gayet de güzel bir şey arkadaşlar. Zaten buradan sistemden kazandığımız paranın çok küçük bir meblağını tekrardan reklam yapmak için kullanacağız arkadaşlar.
Şimdi buradan ekstra kazanç elde etmeniz için yeni bir şey daha eklendi. Referans sistemi eklendi arkadaşlar. Referans sistemi şöyle. Siz bir arkadaşınızı bu uygulamaya davet ederseniz 250 kredi kazanıyorsunuz. Yani 25 kuruş kazanıyorsunuz. Yani ne kadar çok referans kasarsanız o kadar çok kazanç elde ediyorsunuz. Tabi referans kasmadan da para kazanabilirsiniz ama arkadaşlarınıza bu uygulamayı tavsiye ederseniz ve sosyal medyada bu REKAPP uygulamasını tavsiye ederseniz getirdiğiniz her kişi başına 25 kuruş kazanırsınız. Atıyorum 10 kişi getirirseniz 2,5 TL, 100 kişi getirirseniz 25 TL kazanıyorsunuz. Dolayısıyla oldukça güzel bir işleyiş olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek çok şekilde kazanç elde etme modelleri var. İstediğiniz şekilde buradan bir sürü yöntemden kazanç elde edebilirsiniz. Burada referanslar kısmında anlattıktan sonra ödemenin nasıl yapıldığını anlatalım sizlere. Burada banka yoluyla ödeme talep edebilirsiniz. Fakat ödeme yöntemleri arasında sadece banka yok. Papara, Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone'dan sizler TL yükleme karşılığında da kazanç elde edebiliyorsunuz. Papara hesap numarası şöyle. Papara'nın ne olduğunu zaten sizlere bir önceki videolarımızda anlatmıştık. O kanalımıza giderek Papara'nın ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Papara hesabınız sayesinde arkadaşlar REKAPP uygulamasından kazandığınız parayı kolaylıkla çekebilirsiniz. Buraya Papara hesap numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonra Papara'dan ödeme almak istiyorsanız Papara'yı seçip güncelle diyorsunuz. Ve ödeme isteğiniz karşılanıyor arkadaşlar. Ödemeler genellikle anlık yapılıyor. Hemen anında kazandığınız parayı ödüyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi REKAPP sitesinde başka bir anlatacak bir konu yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde REKAPP sitesinden kazanç elde edebilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce tekrardan hatırlatayım. Eğer videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz aşağıda bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Anlatacaklarımız bu kadardı. Hepinize bol kazançlar dilerim arkadaşlar.